Tamriel'in her vilayetinde bulunan yabani bölgelerde eğer o bölgenin doğrudan kendi orijinal halkı yoksa Ayleidler yani yaygın adıyla vahşi elfler vardır. Elf ırkının üç dalı Altmer, Bosmer ve Dunmer Tamriel'la yeni kültürler olarak iyi uyum sağlamış olsalar da diğer Ayleidler ve akrabaları bizim medeniyetimize ilgisiz kalarak dünyanın gözlerinden uzakta eski şekillerde yaşamayı tercih etmişlerdir. Vahşi elfler eski Cyrodiil lisanlarından bazılarını konuşurlar. Bu lisanlar Tamriel'in genelinde artık bulunmadığı için vahşi elfleri medenileşmiş elf kuzenlerinden bile uzaklaştırmıştır. Yabancıların gözünde karanlık ruhlu ve az konuşkan canlılardır ama şüphe yok ki kendi kabileleri içinde farklı davranıyorlardır. Aslında Gwilym Üniversitesi'nin en bilge çalışanlarından Shurhein Fayre medenileşmiş bir Ayleid elfiydi. Vahşi elfler hakkında yayınladığı çalışması onları canlı ve değişken bir kültür olarak nitelendirir. Fayre kendi halkı ve dinleri hakkında özgürce konuşan nadir elflerden biridir. Bu konuda der ki, Ayleid kabilelerin doğası oldukça renklidir ve kişilikleri de komşu kabilelerden son derece farklıdır. Her yabancı kültür gibi vahşi elfler de Tamriel'daki diğer halklara korku salar. Ayleidler Tamriel kıtasındaki en anlaşılmaz varlıklardan biridir. Yazılı tarihte herhangi bir rolde nadiren görünürler ve geneli bir tarihçinin ormanda onlar gözden kaybolmadan önce aldığı garip notlardır. Hayal ürünü hikayeler ve yaygın efsaneler arasındaki gerçekler aransa neredeyse hiçbir şey bulamayız. İlk çağın başlarından beri Ayleidler anlaşılması güç ve gizemli bulunurlardı ve görünen o ki bu binlerce yıl daha böyle sürebilir.